Merhaba. Yine geldim. <laughs> Bu videoyu size bir hafta boyunca yediğim tüm öğünlerin tamamını, tüm detaylarıyla, kalori değerleri, makro değerleri, her şeyle göstermek için çekiyorum. Evet, bir hafta boyunca tek tek bütün yediğim öğünleri hem ölçeceğim, hem tartacağım, hem de sizle paylaşacağım. Bütün değerleriyle sizle paylaşacağım ki size böyle bir örnek teşkil edebilsin yaptığım beslenme stili diye. Çünkü biliyorsunuz ki ben hem aralıklı orucu hem de ketojenik beslenmeyi aynı anda deneyimlemeye çalışıyorum şu sıralar. Ve makro hesaplama kısmı herkes için, benim için de birazcık böyle çözülmesi gereken bir problemmiş gibi görünüyor. O yüzden de bir hafta boyunca dedim ki tek tek makro değerlerimi, yediğim bütün gıdaları, kalorilerine kadar ve tüm bileşenleriyle birlikte göstereyim ki bir örnek teşkil etsin sizin için. Ben çok keskin bir ketojenik diyet yapıyorum. Yani kirli bir ketojenik diyet değil, tertemiz, bütün gıdaların doğadan geldiği ve etin yoğun olarak kullanıldığı bir ketojenik diyet yapıyorum. Ama siz benim kadar keskin bir diyet yapmak zorunda değilsiniz. Hatta makrolarınızı hesaplamak zorunda da değilsiniz ama benim bu videoyu çekerkenki amacım size on gram tereyağı ne kadar, yüz gram sebze ne kadar ediyor, yüz elli gram et aşağı yukarı nasıl görünüyor falan bunları göstermek aslında temelde yapmak istediğim şey. Umarım işinize yarar bu anlamda bakıldığında. Hatta oradan bakıldığında çok fazla yiyormuşum gibi de görünebilir size ama toplamda bakıldığında bu her paylaştığım öğünün yaklaşık kalorisi yedi yüz elli ve aralıklı oruç da yapıp iki öğün beslendiğim için de toplamda aslında günlük bin beş yüz kalori gibi bir kalori alıyorum ve bu benim kilom ve benim boyumdaki bir insan için de aslında kilo korumak ya da azıcık kilo vermek için kullanılabilecek en minimum kalori. Yani en azından benim için öyle. Çünkü ben vücudumu aç bırakmak istemiyorum. Yani aç bırakarak kilo vermek çok kolay biliyorsunuz ama sonrasında o kilolar fazlasıyla geri geldiği için benim amacım kendimi doyurarak, gerekli besinleri alarak kilo kaybı sağlamak. Bu bir hafta boyunca eğer kilo verdim mi derseniz evet, yarım kilo kaybettim ben. Zaten toplamda vermem gereken kilo miktarı şu anda beş civarıydı. Yarım kilosunu da bu hafta vermiş oldum. Yani toplamda dört buçuk kilo civarı bir kilo kaybı sağlamam gerekiyor bundan sonra hedefime ulaşabilmem için. Ama ben bu yolda yürürken çok acele etmemeyi tercih ediyorum bundan sonra. O yüzden bin beş yüz hatta bin altı yüz kalorilik diyetler benim için gayet yeterli. Bundan daha öncesinde konuşurken hatırlarsanız makro sayarsanız kalori saymanız gerekmediğini söylemiştim size ama makro sayarken bir yandan da kalori saymak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o makroları tutturayım derken ulaştığınız şey aslında biraz da kalori. Ben her öğünün yanına o öğünün makro değerlerini ve kalorisini içeren bir tablo koyacağım. O tabloyu aldığım app'in ismi Carb Manager. Sadece İngilizce destek veriyor. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Ama ben bütün öğünlerimdeki makroları o uygulama üzerinden ayarlıyorum.
Ayrıca bütün öğünleri hazırlarken sürekli bir yüzde yetmiş beş yağ oranına ulaşmaya çalışıyorum dediğimin farkındayım ama sizler için kolaylık olması adına öyle bir rakam belirledim. Çünkü aslında ben belirlemedim. Ketojenik beslenmenin temelinde aldığınız gıdaların yüzde yetmiş beşini yağlardan almanız hedefleniyor. Ben yaptığım tüm tabakların içeriğinin yüzde yetmiş beş olmasını sağladım ki hafta boyunca hazırladığım tabakları dönüşümlü olarak kullanabileceksiniz bu şekilde. Yani pazartesi gününün ilk öğünüyle salı gününün ikinci öğününü kombin edebilirsiniz böylece. O diyet listesini izlemenize gerek yok. Hatta bunların hiçbirini izlemenize gerek yok. Eğer hangi gıdanın aşağı yukarı hangi oranda yağ içerdiğini anlamaya başlarsanız aslında makro saymanıza da gerek kalmayacak. Yağınızı yükseltip karbonhidratınızı düşürdüğünüz sürece zaten makrolarınıza rahatlıkla ulaşıyor olacaksınız ve ketojenik diyette doğru şekilde sürdürüyor olacaksınız. Ben ketojenik diyet ve aralıklı orucu aynı anda yaptığım için makrolarıma ulaşmam daha zor oluyor. Çünkü üç öğün beslenseydim daha kolaylıkla hem kaloriyi hem de yağ oranımı tutturabilirdim. O yüzden biraz daha hesaplama gerektiriyor diyebilirim benim yaptığım diyet. Bu hafta biraz fazla et yiyor gibi görünebilirim. Sanırım bir tane sebze yemeği var sadece ama ben et salata kombinini çok kolay buluyorum. Çünkü bir kere pişiriyorsunuz. Mesela biz öyle yapıyoruz. üç öğünlük eti bir kere de pişiriyoruz ve üç gün tüketiyoruz. Böylece üç gün yemek hazırlamama hiç gerek kalmıyor. Ama isterseniz siz daha farklı bir yöntem deneyebilirsiniz. Sebze yemeklerinizin içerisindeki yağ miktarını artırarak onları da ketojenik diyete uygun hale getirebilirsiniz. Et yemeyi hiç sevmeyen, hatta vejeteryan, hatta vegan olup da ketojenik beslenme deneyen insanlar var. Hatta belki bir haftada vejeteryan bir ketojenik beslenmeyi çekerim sizin için. Ne dersiniz? Ama dediğim gibi siz eğer bu kadar çok et, et yemek istemiyorsanız sebze yemeklerini de et yerine koyup biraz yağ miktarını yükselterek ketojenik diyete uygun hale getirebilirsiniz. Ama lütfen patates, havuç, bezelye yemeği gibi yemeklerden uzak durun. Çünkü onların içerisinde gerçekten çok fazla miktarda karbonhidrat var ve onun içerisine ne kadar yağ koyarsanız koyun o yemeği ketojenik diyete uygun hale getirmek imkansız gibi bir şey. Bu videoyu size bir fikir olabilmesi için, öğünlerinizi nasıl planlarsanız ketojenik diyete uygun beslenmek daha kolay olur göstermek için çektim. Lütfen benim yediğim şeyleri baz almayın. Doktorunuza danışmadan beslenme sisteminizi hiçbir diyete dönüştürmeyin. Önce doktorunuza danışın, böbreklerinizin, karaciğerinizin uygun şekilde çalıştığından emin olduktan sonra bir diyet sistemini benimseyin lütfen, olur mu? Merhaba. İşte ketojenik beslenme bir haftalık video serisinde ilk öğünüm bu.
Sabah kahvaltısı ediyorum biliyorsunuz, öğle yemeği olarak, ilk öğün olarak yani. İşte bu da ilk öğünüm. Aslında normal bir kahvaltı olarak görüyorsunuz bunu ama ortada gördüğünüz ekmek badem unundan olduğu için ve tereyağı, peynir ve yumurtada da bayağı miktarda yağ olduğu için bunun toplamı böyle yüzde seksen gibi falan bir yağ eşit oluyor. Yani aslında ben çok yoğun bir yağ alıyorum ilk öğünümde. Ketojenik beslendiğim için ve aralıklı orucu birlikte yaptığım için. Makro içeriklerinde isterseniz şuraya bir yerlere linklerim sizin için. Şimdi bana afiyet olsun. Merhaba. Birinci gün akşam yemeği hazırlıkları. Şimdi bu karnabahar pilavı sizinle tarifini paylaşmıştım. Şu çocuk. Bunun buralara bir yerlere size linkini ekleyeceğim. Karnabahar pilavım bu. Bu da brokolinin bir kardeşi. Brokolini bunun adı. Bunları da tavada çevireceğim. Yani etin yanında sebze olarak bunları yiyeceğiz. İkisi de karbonhidrat miktarı açısından düşük ve bunu da yağla pişirdim, tereyağlı. Bunu da tereyağında çevireceğim. Dolayısıyla ketojenik beslenmeye uygun hale getiriyorum ikisini de. Sonra tabağımda et göreceksiniz. Birazcık belki avokado göreceksiniz ve yanında yeşil salata göreceksiniz. Ama böyle söylediğime bakmayın. Biraz sonra zaten hepsini size göstereceğim onların. Yani birinci günde ketojenik beslenmeyi iki öğünle birlikte tamamlamış oluyorum. Akşam yemeğim de bu. Karnabahar pilavı, brokolini, tavada çevirdiğimiz etler, avokado ve yeşil salata. Yine yağ oranı bayağı yüksek bir yemek. Yine ketojenik bir yemek. Bunun da besin değerlerini yine ekrana bir yerlere ekleyeceğim sizin için. Ve ilk günü böylece ketojenik beslenerek iki öğünde kapatıyoruz. İkinci günün kahvaltısı da bu. Şurada elli gram peynir var, beş gram tereyağı, zeytinler, domates, salatalık. Şu yine badem ekmeği ve yumurta. İkinci günüm de böyle başlıyor. Yani aslında günüm başlamıyor. Saat bire geliyor neredeyse. İlk öğünüm bu. Biliyorsunuz aralıklı oruç da yaptığım için aynı zamanda. Sabah kahvaltısını atlıyorum. Sadece kahve içiyorum. İlk öğün olarak da kahvaltı yiyorum. İkinci öğünde görüşmek üzere. Merhaba. <laughs> İkinci günün öğleden sonrasındayım. Saat şu anda iki. İlk öğünümü yiyeli bir saat kadar oldu. Kahve içiyorum şu anda ama kahvemi sade içmek istemediğim için içine beş gram kadar M C T oil koydum. Sadece M C T oil koydum ve blenderda çok hızlı şekilde çektim. Böyle sütlü kahve görüntüsüne kavuştu. Bu da ketojenik beslendiğim için yine yağ makrolarıma bir katkı olarak kayıtlara geçmiş oldu. Ben de buradayım.
Evet, bu ikinci günün akşam yemeği yine şu salatanın içinde on gram zeytinyağı var, iki yüz gram somon, seksen gram avokado ve yüz elli gram Brüksel lahanası var burada toplam. Şurada gördüğünüz şey de kimchi, yani aslında lahana turşusu bildiğiniz. Bunun kalori değerlerini, yine besin değerlerinin hepsini sizle paylaşırım ama dediğim gibi ketojenik beslenmede ölçmeli tartmalı gitmek zorundasınız ki makrolarınıza ulaşabilirsiniz diye. Bu da ikinci günün akşam yemeği. Bu yumurtalar böyle toplam beş yüz yirmi kalori, yani bu tabağın tamamı ve yüzde yetmiş beş yağ içeriyor. yüzde yetmiş beş yağ içeren bir akşam yemeğini de kombinlediğinizde tamamen ketojenik beslenmiş sayabilirsiniz kendinizi o gün. Afiyet olsun. Selam. Bu da üçüncü gün akşam yemeği yine. Burada iki yüz gram uskumru var. yüz gram Brüksel lahanası, yüz gram avokado. Şu salatanın içinde on gram zeytinyağı var. Bunların toplamı böyle kalori miktarlarını, makroların hepsini ekranın bir yerlerine koyacağım sizin için. Bu da böyle yoğun yağlı bir akşam yemeği. Beni çok uzun süre tok tutacak. Saat şu anda beş elli bir. Yani altıda yemeğimi bitirmiş olacağım ikinci öğünümü. Ve uzunca bir zaman aralıklı oruç tutuyor olacağım. Yarın öğlen on iki buçuğa kadar. Bu da böyle bir akşam yemeği. Üçüncü günden hepinizi öpüyorum. Kahvaltımızın son hali bu. Şurada beş gram tereyağı koydum ek olarak. Şu çok iyi görünmese de tadı iyi. <laughs> Böylece yüzde yetmiş beş makro oranlarına kolayca ulaşıyoruz ilk öğünümüzde. Yemek serisinde dördüncü gündeyiz. Bu akşam yemeği olacak. Yani aslında şu biber sotenin içine şu mantarlar girecek ve etin yanında ve salatanın yanında ve avokadonun yanında sebze olarak yenecekler. Benim ketojenik beslenme mantığımda böyle sadece et, yağ yemek gibi kavramlar yok. Bayağı miktarda da sebze tüketiyorum. Ama sebzelerin düşük karbonhidratlı olmasına dikkat ediyorum. Yani mesela şunun içinde çok az miktarda soğan var. Çünkü videolarımdan bir tanesi paylaştığım gibi soğanın karbonhidrat miktarı çok yüksek ve ben yüksek miktarda karbonhidrat almak istemediğim için buna az miktarda soğan koydum. Bunun yanına ya et ya tavuk koyacağım. Yanına mutlaka salata koyacağım ve avokado koyacağım. Ve dengeli bir ketojenik öğün oluşturmuş olacağım bununla. Bunun yine yağ oranı bayağı yüksek olacak. Çünkü bunun içinde de tereyağı kullandım. Salatama da zeytinyağı koyacağım. Zaten, zaten avokado da var. Etin içerisinde gizli olan yağ var. Dolayısıyla bayağı miktarda yine yağ almış oluyorum akşam öğününde de. Bugünü de sabahki kahvaltıyla birlikte yine yüzde yetmiş beş yağ oranlarıyla kapatıyorum. Yine size makrolarını bunun bir yerlere koyacağım bu videoda.
Menümün son hali bu. Şurada da iki yüz gram et var gördüğünüz gibi. Bunlar az önce koyduğum mantarlar, salata, avokado. Serisinde beşinci günün kahvaltısı da bu. Şu omletin içinde altmış gram peynir var. Bayağı peynir dolu yani. Birazcık da sucuk var. Şu badem unlu ekmek. Burada yüzde yetmiş beş yağ içeren bir kahvaltı örneği görüyorsunuz. Bayağı lezzetli. Çok doyurucu olacağını düşünüyorum. Bakalım gün içinde sizinle açlık durumumu paylaşırım. Bugünün akşam yemeği de bu. Yine ketojenik. yüz elli gram tavuk. Sebzelerden biraz biraz. Şurada da salata var. Bu da yine kimchi. Bundan az yiyeceğim. Böylece de bugün de kapatmış oluyorum. Yine ketojenik beslenerek. Tadam! İkinci öğünüm yani bu. Ve altıncı günün kahvaltısı da böyle oluyor. Haşlanmış yumurta. Bu da yulafsız yulaf ezmesi. İçinde chia tohumu, keten tohumu falan var. Bu da bu akşamın yemeği. Zeytinyağlı bamya. İçinde kıyma da var. yüz gram avokado, içinde on gram zeytinyağı olan salata. Bunun da toplam değeri böyle sekiz yüz kaloriye yakın çünkü bu çok fazla yağlı pişti. Ve toplamda yüzde yetmiş beş yağ içeriyor bu yemekte. Bugün de kahvaltısı böyle. Şunlar peynir, şurası tereyağı. Şuradan da iki tane yumurta yiyeceğim. Ve son günde böylece bitecek. Bu da bugünün akşam yemeği. Bayağı ayarlanmış makrolar. yüz gram avokado var şurada. otuz gram ceviz, beş gram tereyağı. Şurada tam yüz kırk gram et var. Ve salatamda da on gram yağ. Bu böyle toplam sekiz yüz kalori civarında ve yüzde yetmiş beş yağ içeriyor. Yine şuraya bir yerlere size makro değerlerini ekleyeceğim. Hadi bana afiyet olsun şimdi.
Umarım bu video size bir yol gösterici olur. Umarım, umarım makro hesaplama cehenneminden hep birlikte çıkabiliriz. Umarım gösterdiğim miktarlar aşağı yukarı kafanızda canlanmıştır. Porsiyon değerlerinin, yağ değerlerinin ne kadar olduğuna yönelik bir fikir yaratmıştır sizin için. Çünkü gerçekten amacım bu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve çektiğim tüm videolarda ilk önce haberdar olmak istiyorsanız da o küçük zile dokunmayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, spor yapın. Hoşça kalın.